Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Bambi'nin oyun severliği diyordum. Az önce oynuyordu ama. Az önce oynuyordu. Evet arkadaşlar, şöyle kamerayı yaklaştırayım. Böyle. Banbi, evet şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi tuzağa düşüreceğim Bambi'yi. Tuzağıma düşünce de onu nefis nefis yiyeceğim. Şöyle koltuğun altında olduğumuz için ters görebilirsiniz. Arkadaşlar bir dakika. Hı. Bambi'ye bakalım şöyle. Ben de ters görüyorum zaten. Şöyle. Evet arkadaşlar. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Pan. Ay pan dedim Bambi'ye. Üzgünüm Bambicik. Banbi kaçıyor arkadaşlar. Gelin onu takip edelim. Saat kaçtı bu arada?
Beş dakika.
Şöyle. Eğer onu oynattıramazsak kaybedeceğiz arkadaşlar. Hem de üç dakika içinde. Wow, wow, wow. Birazcık sıradan yapmayı bırakalım. Wow, wow. Wow. Evet ve başaramadık arkadaşlar. Kazanan Banbi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.